Anneciğim, nereye geldik?
He. Köye anneannemin köyü.
Evet, dedenlerin köyüne geldik değil mi?
Evet.
Ne yapacağız? Dut çırpacağız.
Hı hı.
Bakalım dut var mı? Geçen hafta geldiğimizde olmamıştı dutlar tam olarak.
Ama bugün çok iyi olmuş.
Bence de şu an olmuştur. Tam tam yemelik yani.
Hı hı.
Bu tarafa mı gidiyor?
Aşağıya mı gidelim? Evet, şu aşağıdaki şeye gidelim. Değil mi anne, o güzeldi.
Hangi aşağı?
Bizimkini çırpalım başta.
Nere?
Oraya gidelim, ondan sonra da bizim duta gidelim. Şu şeyin başında bir tane var ya, onun tadı da güzel.
Olmuş muydu ondan?
O olmuştu bence.
Neyin başında? Bizimkilerin ne kapılar?
Cihangir. Nasıl şey olmuş bu? Çiçeğe binmiş değil mi? Baksana şey.
Hmm,
Keber. Ne? Aa, kimse toplamıyor. Üzeri dolu.
Oho, çıkacak.
Şıkıdım gibi dolu.
Toplasam bir sürü çık.
Hangi ağaç şurada mı?
Yo, şuradaki. Hı. Evet, bakalım. Dut ağacına geldik. Olmuş mu acaba? Ya da daha doğrusu kaldım üzerinde.
Bu mu?
Ha, kalmamış değil mi?
Üzerinde yok.
Aa, bitmiş mi? Ne çabuk. Gerçekten üzerinde dut kalmamış.
Bunda yok.
Yok yok, kalmamış bildiğin.
Bizim bayağı tuttan yakar.
Bunda da var. Öbür taraftaki sarı üzümlerde falan varsa bilmiyorum.
Birer tane birer tane kalmış.
Çocukların oynadığı yerdeki var mı?
Ha, biz ikine bakalım o zaman. Değil mi anne?
He.
Gidelim bakalım.
Gel anne.
Anne.
Efendim canım.
Hiç.
Bak Cihangir, burada top oynuyorlarmış. Sen de oynayabilirsin aslında. Oynamak istersen.
Anne söyleyeyim.
Söyle.
Ya da sen söyle.
Kendin söyle bence. Ben de top oynayabilir miyim de.
Bak orada bir tane çocuk oturuyor. Ondan eşit olarak bir bu tarafa bir bu tarafa girebilir.
Aynen.
Burada da
Çocuklar, Cihangir de sizinle oynayabilir mi?
Cihangir de oynayabilir mi sizinle? Olur dedi bak. Hadi bakalım. Güzel mi?
Güzel vallahi.
Ha, bu- aa, bu ne güzel bir dutmuş.
Baksana bu kaliteli biraz.
Ha. Mezezi. Duydun mu?
Duydum.
Dutun da çeşitleri çok fazla.
Bak hele, oo,
Hadi yiyelim bakalım.
Her çeşit var.
hele gel gel Hüseyin şuraları çırpak da bak hele.
Çırpalım.
Hele şuraya bak da gel.
Hı hı, gördüm.
Dur bakalım anneciğim.
On numara cidden.
Aa, çok güzelmiş.
Sona kalan dona kalmıyormuş demek.
Bekmez mi?
Hayır, dutun sonunu yiyeceksin.
Ver o zaman.
Anladın mı?
Bekmez olmuş.
Evet, dut çırpıyoruz.
Tut şunu.
Ver bana ucunu.
İnsan bu perdeye kıyar mı? Çekil ha.
Bu da videolar olacak.
Bu annemin çeyizlik perdesi mi?
He, benim civcik ver.
<laughs>
Benim evim perdesi.
Ben diğer elimden nasıl tutacağım? Anneciğim sen buraya gel. De orada olmayacak. Cihan'a ihtiyacımız var.
Biraz.
Dur bir dakika.
Nedir ağzını çekin.
Sen iki tarafı tut.
Bir bak, bir bak.
Heh, aynen iki ucunu bana ver. Tamam, doğru söylüyor.
Tamam. Sen çek hele sağa doğru.
Şöyle.
Tek tek dallara vur.
Heh.
Tamam tamam. Hadi bakalım.
Evet.
Aa, az kaldı derya.
Dökülüyor mu?
Aşağı giderler.
Evet. En güzel dutlar dökülüyor.
Ay, dedene muhta bedeni.
Buraya mı?
He bak onlara.
Şuraya vuruyorum.
Bütün güzeller yere dökülüyor.
Allah Allah bakalım. Ne topladım.
Ay şuraya kadar.
Evet.
Ay üstünden dökülüyor bütün şeyler.
Sen kovayı ver, ezmeyelim.
Evet. Tamam. Kovayı veriyorum. Al bakalım. Dök kovaya.
Az az toplayacağız şimdi.
Ay.
Dökülme.
Gözün yerde.
Nasıl güzel olmuş kız.
Hı. Evet.
Evet, dut toplamaya devam ediyoruz. Hadi bakalım.